Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Evet, ne diyorduk?
Şarköy 59, bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Dila ne diyorsa doğru söylüyor. Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, bugün Şarköy'de felaket yaşanıyor. Sabah gündüz saatlerinde, öğleden sonra saat 14 civarı Şarköy'de çıkan yangın Şarköy'ün ciğerlerini yaktı ve şu anda hala yangın devam ediyor. Şarköy'ün futbol sahasının olduğu bölgede yangının başladığı söyleniyor. Orada başlayan yangın büyüye büyüye kontrol altına alınamadığı için büyüye büyüye efendime söyleyeyim şeye kadar yükseliyor. Terziköy taraflarına kadar yükseliyor. Terziköy taraflarından yangın Kocaeli, hatta şu anda bakın yangının alevlerini Kocaeli, Şenköy tarafları birçok yerde, hatta ve hatta yangının bir ucu Kavak, Gelibolu yoluna kadar uzadığı söyleniyor. Birçok yerden yangın söndürme helikopterleri, uçaklar vesaire yangın söndürme ekipleri, ekipmanları Şarköy'e ve Şarköy'ün civarına, Gelibolu, Çanakkale tarafına gelmekte. Şu anda gördüğünüz gibi alevler de baya baya bir buradan telefon ekrana yansıyor. Ben gündüz video falan çekmedim. Bana sürekli sağdan soldan Terziköy taraflarından gelen videoları daha çok paylaştım sizler için. O videoları YouTube, pardon, o videoları Facebook'taki Şarköy 59 grubumuzda falan paylaştım. Buradan da görüldüğü gibi alevler ciddi boyuta ulaşmış. Bu yangın bölgesinden geçip bizim yanımıza gelen arkadaşlarla konuştuğumuzda 50 metrenin üstünde 5-10 katlı binanın yüksekliğinde alevlerin olduğu söyleniyor. Allah beterinden saklasın. Binlerce mahlukat yangın bölgesinde telef oldu şu anda. Yazıklar olsun. Bu yangını niçin ve nasıl çıkardılar, nasıl yaptılar bilmiyorum ama yangını kim çıkarsa ciğerleri yansın. Sabahtan beri bunun üzüntüsünü tüm Şarköy olarak, Şarköy'de yaşayan Şarköy halkı olarak bütün herkes bunun üzüntüsünü şu anda yaşıyor. Saat gece 2, 2.30 civarı.
Dükkanı kapattık. Gitmeden önce şarjım da %20'nin altına düştü. Telefonum da kapanabilir. Şuralara bir geleyim dedim. Biraz buralardan bir görüntü alayım. Aslında video çekmeyi düşünmedim. Bu videonun sonuna ya da ortalarına bir yerlere bugün gelen yangın videolarından da koyabilirim. Şurada ciddi bir yangın gözlemleniyor. Evet. Çok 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 yüksek. Yazıklar olsun ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım sen kurtar şunu. Bir an önce söndür şu alevleri. Ya Rabbim. Burada da yangın başladı diye söylüyorlar ama inşallah yanılıyorlardır. Şuradaki grup şurada yangın başladı diyorlar ama baktıkları bir yer var herhalde. Şurada yangın başladı diyorlar. Acaba neresini tarif ediyorlar? Soğutma çalışmaları da adam akıllı yapılamadığı için yangının alevlerini şuradan da görüyoruz. Yeniden söndürdük diye baktıkları yerler tekrardan alevlenmiş gelen bilgilere göre. Yazık. Çok yazık. Yazık hem de ne yazık. Elimizden bir şey gelmiyor. Keşke biz de bir şeyler yapabilsek. Şarköy yanıyor. Şarköy'ün ciğerleri yanıyor. Yazıklar olsun. Alev alev gidiyor. Alev alev. Çok yazık. Bugün gelen görüntüler, videolar sürekli bana Terziköy'den, yangın bölgesinden gelen videolar. Rüzgar da tekrardan şiddetini arttırdı. O gelen videolarda da çok şiddetli alevleri gördük. Terziköy'de evi olanlar Şarköy'e gelmişler. Şarköy'den Terziköy'e şu anda dönüş yapamıyorlar. Polis ya da jandarma salmıyor. Evet. Cayır cayır yanıyor. Şarköy'ün ciğerleri yanıyor. Bu ateşi, alevi, yangını kim sebep olduysa onların da ciğerleri yansın. Onların da ciğerleri parçalansın. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Şarköy yanıyor arkadaş.
Tekrardan geriye geliyor dediler alevler Şarköy'e doğru. Bu alevlerin bir ucu diğer taraftan Gelibolu tarafına, askeri kışlalara kadar uzanmış. Askeri kışlalarda da önlemler alınmaya başlanmış diye duydum. Evet, telefonu biraz zoom yapıyorum ama zoom yaptıkça da görüntü kalitesi biraz bozuluyor. Ona rağmen görebiliyorsunuz sizler de inşallah. Uf, Ya Rabbim söndür şu ateşi. Allah'ım sen söndür bu ateşi ya Rabbim. Söndür Allah'ım bu ateşi, söndür. Senin her şeye gücün kudretin yeter. Söndür Allah'ım. Söndür Allah'ım. Söndür Allah'ım ateşi söndür. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ya Rabbim sen büyüksün. Söndür. Söndür Allah'ım. Çok şükür azaldı alevler. Çok kötü bir durum. Yemin ediyorum çok kötü bir durum. Tekrardan alevlenmeye başladı. Şarköy'den birçok resmi kurum kuruluşlar, belediyeye ait kurum kuruluşlar hepsi yangın bölgesinde mücadele ediyorlar.
Hasan abi Kocaeli'de tekrardan başlamış galiba.
Başlamış.
O soğutma çalışmalarını yapamadılar muhtemelen.
Yapamadılar çünkü yetişemiyorlar. Hangi birini yapsınlar? Yani çok fazla ekip lazım tabii abicim.
Abi bölgeye çok fazla ekip lazım ama ya.
Yani alan genişliyor. Yangının yakıp geçtiği her tarafın soğutulması gerekiyor ama hangi adamla, kaç kişiden nasıl yapacaksın?
Abi o zaman uluslararası çağrı yapılması lazım.
Evet. İyi akşamlar.
SOS diye de uluslararası çağrı yapılması lazım abi.
Vallahi uluslararası falan bilmem de yani yakın il ve ilçelerden ne kadar takviye ihtiyaç fazlası yangın söndürme aletleri varsa hepsi buraya gelmesi lazım.
Takviye gerekiyor abi.
Arızozu, marızozu, uçağı, helikopteri falanı filanı.
Helikopter geçti Azar, gördün mü abi?
Gördüm gördüm, çekiyordum ben zaten o zaman da.
O büyük bayağı. Abi nerede kaç saattir bu?
He?
İstanbul'da mı ne yapıyor?
Bilmiyorum ki, Bursa'da da aynı anda birçok yerde yangın çıkmış. Sadece bu değil ki. İçim parçalanıyor ya. Vallahi çok kötüyüm yani.
Abi elden bir şey gelmiyor yani.
Ya işte.
Yapabileceğimiz bir şey yok yani. Sen söyle yapalım abi ya.
Ya gidelim oraya desek donanımımız yok, ekipmanlarımız yok. Yani sonra evet.
Hazırlıktan sonra bu sefer insanlara Ankara'ya çağırmaya yani gerek yok.
Gerçi biz AFAD gönüllüsüyüz. Eğitim aldık fakat ama şimdi o da bu işin uzmanları görev yapıyor. Bize de AFAD gönüllüsü olarak görev düşerse biz de gitmek zorundayız. Gideriz yani. Seve seve giderim. Bir faydamız olacaksa giderim. Yazık ya. Vallahi billahi çok yazık. Dükkanı kapatmış arkadaşlar. Ben biraz video çekeceğim diye onlardan önce ayrıldım oradan. Geceleyin helikopter çalışmıyor diye bir şeyden bahsetti arkadaşlar. Neden çalışmasın ki ya? Tellere mi takılır? Ormanlık alanda tel mi var? Sonra teknoloji o kadar ilerledi. Ben yıllar önce 90'da askerlik yaparken gece görüş dürbünleri vardı. Yani bir helikoptere gece görüş sistemi kurulamıyor mu? Kıçı kırık bir dürbüne bu sistemi kurmuşsun. Koskocaman milyarlık helikopterlerde böyle bir sistem yok mu? Geceyi gündüze çeviren. Çok eksiklerimiz var ya. Yani şu yangın konusunda çok aciz kalıyoruz. Yani bir an önce söndürülmesi gereken yangın haddinden fazla bir boyuta ulaştı. Ne demek ya, Şarköy'den Kavak. Biz bisiklete gidiyoruz oraya. 30 kilometre yakın bir yol. 2,5 saat sürüyor bizim Kavak'a bisiklete gitmemiz. Kötü bir durum. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim.
Orada yangın yanıyor. Hem millet burada müzik çalıyor. Millet eğlencesine bakıyor. Gün içinde o kadar çok duman, alev uzaktan, yani gündüz olduğu için alevler çok fazla yansımıyor ama gözlemledik ki, gördük ki yani içim el vermedi ya video çekmek. Dayanamadım, şimdi çektim artık, ne diyeyim yani. Bugün bana gelen videoları, onları da bu videonun içine artık belki sonra hepsini tek tek koyacağım. O videolarda siz görün yani yangının boyutunu. Sadece bana gelen videoları koyacağım. Yani sosyal medyada dolaşan videoları değil. Küçücük bir bisikletle alakalı bir 10-15 saniyelik bir videoyu videoların arasına koymuştum YouTube'da. Hemen telif gelmiş. O da neydi? Bir ülkede bisiklet kurallarına ciddi bir şekilde uyuluyor, rağbet ediliyor, saygı duyuluyor. Onu gösteren bir video çekmiş adam. Onu da çeken bir Türk. Onu kısa bir kesit olarak benim videonun içine koydum. Orasını hemen YouTube yakalamış. Telif. Neyse. Saat 2'ye geçti. Mekanların çoğu kapanmış. Biz merkeze doğru ilerliyoruz.
Oo. Buradan gözükmüyor değil mi abi? Gözükmüyor ya.
Terastan görünür.
Teras kapalı abi.
Kapanmıştı da terastan görünür yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Söndürme çalışmaları devam ediyor. Ara ara da alevler çıkıyor. Görüyorsunuz. Alevler bir anda çıkıyor. Evet, sevgili takipçilerimiz, alevler hala devam ediyor. Ara ara alevler çıkıyor. Yavaş yavaş kontrol altına alınmaya çalışıyor. Arkadaşlar belediye sözünü yapıyor. Şarköy'de çıkıyor. Kaba bir yangın çıkıyor. Yangın sönüyor. Görüntülerimizi yavaş yavaş. İlerlediğimiz İnşallah kısa sürede söner. Bir duruyor, çoğalıyor.
Yangın hala yanıyor. An itibarıyla yangın bu tarafa doğru devam ediyor. Hala yangın devam ediyor. Hala itibarıyla yangın hala yanıyor. Hala yanıyor. Hala devam ediyor.